Beni yalnız bırakma! Gönlüm gözüm senin ile açılır. Geçilmezler senin ile geçilir. Adın anılınca nurlar saçılır. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Ben bir kapı kulu, sen de sultansın. Yolda kalmışlara haktan emansın. Ben bir ceset isem, sen onda cansın. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Aşıklar arar seni her yerde. Dudağın şerbeti dermandır derde. Ben bir dertli isem dermanım nerede? Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Bir yüzü karayım pek çok vebalim. Düşe kalka kalmadı hiç mecalim. Bilmem ki ötede ne olur halim. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına, aşkına kulun yalnız bırakma. Bir zaman mevsimler bütün bahardı. Korkarım o günler bir bir karardı. Merhamet yollarım sarpa sardı. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Dost aşkına kulun yalnız bırakma. Merhamet yollarım sarpa sardı. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Dost aşkına kulun yalnız bırakma.